Selamlar arkadaşlar, bir şey toplar Riven aldım. Niye Riven aldım hemen söyleyeyim. Ee, arkadaşlar Riven'e Riot dedi ki bir buff atayım. Çok da güzel buff attı. Zaten şu vuruşlar adamı kestik yani. İyiydi, iyiydi. Ya başladı konuşurken kill aldık. Abi Riven'e Riot buff attı. Riven ben geçen video demiştim ki aşırı güçlü demiştim. Atayanlar vardır. İnanılmaz güçlü abi şampiyon. Çok bozuk. Ee, bu şampiyonu ne durdurabiliyor top lane'de diye düşünürseniz durdurabilen pek şampiyon yok gibi. Ee, o yüzden top lane videosunu çekelim. Siz de öğrenin istedim. Şöyle ürünleri şu şekilde girdim. Kitle kontrol edemeyeceğim. Botum gelecek. Böyle vuracağım. Kırmızı ürün de gelebilir ama bu ürünü ben seviyorum. Bekleme süresi çok önemli şampiyonda sürekli Q spamleyebiliyorsunuz. Yani skill'e ne kadar hızlı basar spamlerseniz o kadar güçlü bir şampiyon abi. Öyle diyeyim ben size. Yani İçine girmezsen vurmam. İçine girmen lazım. Öyle olmaz ki ama. Jungle oynarken içine girin ki takım arkadaşınıza dalmasın ki Blue lane'e eksi cana gitmesin. Sıkıntı olabiliyor. Şu an lane'e videoyu şöyle durdurup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız inanılmaz mutlu olurum arkadaşlar. Ee, şu an matchup'ında çok rahat kazanıyorum. Sadece çimler pusup Q atarsa onları yemeyeceğim. Şu an üstüme koşarsa şöyle mesela. Şöyle hatalı oynarsa zıplatabilir, sıkıntı değil beni. Çok rahat kesiyorum şu anda. Aynen çok güzel. Hiç harcayamadım, ikinci harcarım. Ya çok bozuk çar abi. Q düz vuruş, Q düz vuruş beş yüz vuruyor çok rahat. Öyle diyeyim ben size. Tamam, vurdum kestim. Master'ı kill almasın diye yaptım. Uzak dur lan. Git midine git. Geriye bak, ne yapayım? Mid'de niye sağda gitti bu ya? Pozisyon buradan. Bayağı farm aldı lan çocuk. Okey. W açtım. Bir daha kesebilirim. Tamamlarım ben bu çocuğu ya. Şu ben oynuyorum abi. Sen vuramadı bile. Oo, exhaust'u. Bayağı iyi lan. Çok iyi abi. Bayağı iyi lan. <laughs> Çok iyi. Ölmez değil mi? Ölmedi. Ay çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. Gwen direkt blue alıp geldi. Exhaust attı. Gwen jungle güçlü. Ama erken oyun iyi oynarsa güçlü abi. Erken oyun öne geçemezse güçsüz. Bir Diana falan gelirse karşısına belki dayak yiyebilir. İtmem lazım ama lane'i maalesef ki itemedik. X de kaçtı ya. Lane itmem lazım burada abi. Lan oğlum lan. Neyse kalsın ya. Şimdi bunun ortada cancel var. Q düz vuruş, Q düz vuruş, Q düz vuruş yapıyoruz abi. Bunu ustalaşmak çok zor ve uzun süre istiyor. Ama ustalaşırsanız yani emin olun şampiyonda bayağı iyi. Mesela Q düz vuruş, Q düz vuruş, Q düz vuruş yapmanız lazım. Her Q'da başka bir tıklamanız lazım. Onun artık bir gromplu gromplu gösteririm size. Bunu öğrenirseniz abi gerisi kolay gelir. Botta Katarina'mız var, midde Master'imiz var. Oğlum bunlar trollüyor lan, harbi diyorum. Bizim Gwen kesti mi? Kesti. Güzel. Gwen oyuncu ya. Adam Red'in de kesti. Güzel. Sion toparlayamaz zaten. Sion musibet değil de Doran Shield başlayıp kule altı safe oynaması lazım. Ben çünkü Q attım mı kesiyorum direkt. Bizimkiler sövüşüyor güzel.
Güzel vurduk çıktık abi. Böyle küçük küçük trade'lere gireceğiz. Riven'in güzelliği zaten vurup çıkmak. Benim kill aldı çocuk. Öleceksin lan abi.
Ruhumu kaybet.
Gelmese daha iyiydi. Niye geliyor ki ya? Topa gelmiyor ya. Topa niye geliyor abi? Hem X P bölüyor hem de alacağım kill alıyor arkadaş. Gıcık oluyorum böyle oyunculara. Git midinde oyna. Yendim lane'e geliyor. Git kaybeden lane'e git kardeşim. Jungle oynuyor sanki bana. Güzel plate alalım bir tane. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Kılıç sahibinin aynası.
Şöyle bir tane vision ward atacağım. Şöyle bir tane ward atacağım. Sion burada zaten. Hoş geldin kankacığım. Baksana abi adama bir combo atıyorum. beş yüz vurdum. Girdim beş yüz vurdum direkt. Şimdi bir daha gelirse bir daha beş yüz vuracağım.
Uzaklardayım.
Güzel güzel çok iyi. Oo, Ignite'ler atıldı. Şöyle bir şey yok oğlum. Gel buraya gel.
Çizmemi açtılar.
Gel buraya gel. Gel gel. E basamadım. Anlaki oldu. Sion'un şeyini yemem mi zannettim? Nasıl yedim lan Q'sunu? Ucundan yedim. Sion'un Q'su gözüktüğü yerin bir tık daha ucuna vuruyor. Onu dikkat etmek lazım benim hatam. Eskilerim vardı. Kesebilirdim çok rahat. Öne kesip biraz kayıtlayacaktım. Oradan Sion da kesecektim ama Sion dedim ki Q'sunun menzili gözüktüğünün bir tık ucuna atıyor. Ona dikkat etmek lazım. Ben biraz dalgındım galiba. Beceremedik. Anladım, yetişemedik büyük milyona ya. Bak tamam, vurun düz vuruş Q düz vuruş Q, anladın mı? Sürekli böyle kombosu. Buna alışırsanız bunu ben de artık prosunuz abi. Büyük milyonda göstereyim bir daha. Tek zor, sürekli oynamanız lazım ama alışırsanız çok rahat yapılıyor yani. Aşırı rahat yapılıyor. Bizim var taşısam mı şuraya diye düşünüyorum da kalsın ya. altı olduk şu an beş level. Tam plate alacağım buradan. Ha, item var lan üstünde, şey unuttum. Şu item unuttum abi. İtem var. Hem de ee, ne? Nasus dört level. Ne yapıyor lan? Gank mi atıyor lan Nasus bana?
Nereye ilerliyor? Sözün bittiği yerdeyim.
Baksana saldırdı kırma attı bana. Ama saldırdığımı kıramıyor. Çünkü her Q'dan sonra düz vurduğum için saldırdığım kırılmıyor abi.
Ellerim kanlı.
Şu çok sıkıntı. Bunu yemem lazım benim. Armor almış, can almış. Canı gitmiyor. Canı gitmiyor. Kırılgan Sion gitmiş gibi sanki.
Ruhumu kaybetmedim.
Ve arada girip girip eyle çıkacağım abi. İnce ince gireceğim, eyle çıkacağım.
Ben çıkıyorum, kule de vuruyor çünkü sıkıntı.
Uzun zamandır yollardayım.
Tamam güzel çıktık. Kesebilir miyim? Ultim yok, zor keserim. Ya gidiyorum ben. Ben şu mid farmını alacağım. Çünkü Master benim farmı aldı abi. Ödeşmemiz lazım. Ben de mid farm alacağım. Ya top lane'de oynarken ben böyle sevmiyorum abi. Birisi gelip farm. Top lane çok böyle hani kimsenin olmadığı çok boş bir lane gibi, anladın mı? O lane'de oynarken hani ne yapmak lazım abi? Level kasmak lazım hızlı hızlı, anladınız mı? Ne kadar çok level o kadar öne geçme, o kadar öne geçme, o kadar maç kazanma. O yüzden top lane'de mesela kimsenin gelmesi önemli. Kazanıyorsanız, kaybediyorsanız tabii yardım lazım. Yani birebir matchup'ı sürekli ölüyorsanız da yardım gelmesin de birebir matchup'ı mesela kazanmıyorsanız yardım gelebilir yani gank bakımından. Her düz vuruş bir Q, her düz vuruş bir Q eşittir abi Profesör Riven oyunu. Hmm, bu adam kule altı kesemem ben. Plate alsaydık be Sion be. Tamam bayağı darlıyorum ama. Allah yedik galiba, yemedik iyi bari çok. Hani ulti atsam tekler miyim de ultisi var ya çocuğun. Ulti niye atmıyor çocuk ya? Ulti atacak diye şey ulti atmıyor abi. Keser beni. Kesemedi, okey. Güzel. Ne vurmak istiyorum ya. Çok güzel abi. Bu ne? Bu ne oluyor? E bastım vurdum çünkü ne oluyor? Her skill'den sonra pasif saldırı gücü alıyoruz abi. Master ne yapıyor lan? Adam manyak. Adam orman dönüyor. Beni kesmek istemiyor ya. Sinirlendi bu arada. Çok sinirlendi. Aslında ulti atsa kesebilir mi bilmiyorum. Hayır! Yürüyemiyorum.
Uzun zamandır yollardayım.
Anneciğim yardım et. Açıyorum.
Kılıç sahip.
Allah'tan dönmeseydim keşke. <laughs> Aç gözlük yaptım öldüm ya. Midi keselim ya. Sion çok tank abi. İyi oldu bence be. Sion'a shutdown verdik ama Sion gold verecek artık. Armor kasıyor. Sion pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum bana. Ben Karabalta'yı alırım. Bir de Seri'nin garajını alırım abi. Sion'u çok rahat teklerim. Nasıl da çok rahat teklerim. Morgan'ın gelmesi kötü oldu ya. Topa çıkıyor sürekli çocuk. Hadi abi aldık büyük güzel. Güzel güzel. Şey var atacağım kenara. Birileri gelse de görelim diye. Ben plate'imi alayım.
Ucukta nasıl Artık gece
Kardeşim çok atar yapma. Tek yersin. Yapma öyle şeyler. Riven oynuyoruz. Riven'in bu arada bu tarz şampiyonlara karşı Riven aşırı güçlü arkadaşlar.
her şeyin
Ne yapacaksın? <laughs> Hiçbir şey yapamaz abi, hiçbir şey yapamaz. Yani o kadar hızlı geliyor ki skillerim. Evet alacağım.
Ne ilerliyor?
Güzel. Çok hızlı geliyor abi skillerim. Anında geliyor. Ne gıcık çarsın lan sen. Tamam güzel, o da öldü. İyi, ben midden bayağı topluyorum ya. Bir onu bir onu kesiyorum abi.
Gerekli
Kez ölüyor. Kardeşim gidiyorum. Keseyim lan seni. Var mı E M bir şeyin?
Ruhumu kaybetmedim.
Gel. Gel lan gel lan keseyim lan. Şş, gel lan bir şey diyeceğim. Abi paramparça ettim çocuğu ya. Riven ne güçlü çar be. Riot bu niye bufflıyor oğlum? Niye bufflıyorsun Riot?
Anlı
Bakın paramparça etti lan bizim. Galiba sürekli win alınca Riot beni kazan sıraya attı abi. Bunları paramparça ettik ya. Riven bozuk abi. Yani bu şampiyonu iyi oynayan adamların lig atlayamadığını ben görmedim. Bu şampiyonu iyi oynayan herkes lig atlar çok rahat. Ki benim takıma gelip West'te mesela Master'da taşıyan çok fazla adam var. Bildiğiniz tek başına taşıyor abi Riven. Allah lan. Kaçtı. Tek başına adamlar alıyor. Kütür kütür taşıyor abi. İnanılmaz bozuk ya. Güzel. Güzel.
sahibini
Tertemiz abi. üç yüz gold öyle çektik. Ben Yone'yi bir daha keseceğim bu arada.
sınırını
Bu ne lan öyle? Nasus vurmuyor. Tek atıyor abi. Bu lan? Bu Nasus ne lan böyle? Korktum ha. İtemi yok adamın, vallahi kesiyordu. Ben gidiyorum. Fena fena. Karabalta'yı alalım abi. Aslında Karabalta'yı da senin garajı mı alsam ya? Karabalta alalım ya. Karabalta'nın bekleme süresi fazla. Artı verdiği can da çok fazla. Senin garajı daha iyi olur şu an bizim için. Neyse sonrasında işte. Şu an Karabalta daha iyi. Bekleme süremiz yetmiş oldu. yüzde kırk bir bekleme süresi. Paramparça diyorum ya şu anda. Rakip takım var ya mahvoldu abi. Parçaladık adamları. Riven güzel ya. Riven O T P olasım geliyor bazen. Cidden zevkli oynaması ve hani damage olarak da inanılmaz güçlü abi. Ulti açtığı zaman fazladan yani şunu aldı kırk iki saldırı gücünü nereden alıyorsunuz oyunda? bin üç yüz gold'luk eşyanı alıyorsunuz abi. Bir anda size hayvan gibi saldırı gücü veriyor. Bir de hasar da veriyor yani. Adamın böyle kesmek için hasar da veriyor.
Daha yüce bir amacım.
Gel lan biraz keseyim seni. Sen topta kafama ulti atmışsın değil mi lan? Ya kule vurdu. E'ye gitti mi? Gitmemiş E'ye. Tüh. Biraz daha erken basabilsem giderdi.
Yolu.
Lan. Lan. Hii, kilimi çaldı. Şerefsiz. Hep böyle oluyor abi işte. Takımı ayrı oynamayı bu yüzden istiyorum abi. Geldik ya, attı aldı kilimi. Gel lan buraya çocuk.
Kırmızı bir mücadele var.
Güzel. E'yi böyle spamlerseniz sürekli tam böyle vurduğu an basarsanız hasar yemiyorsunuz arkadaşlar. Kaçamaz abi. Aşırı aşırı broken ya çar.
Nereye yani?
Bence çıkalım. Burası çok riskli duruyor ya. Ölecek gibiyiz. Öyle hissediyorum. Ya da alsak bu kuleyi. Ultim de geliyor aslında ama.
Kendi yönümü belirle.
Yok ya. Morgan biraz bozuyor bizi. Bence şuradaki bir son fısıltı yedi yüz elli gold diyor. bin yüz gold diyor. Yok, yetmiyor paraya.
Ellerim
Full E P oldum.
sözün bittiği
Kara baltanın gücü arkadaşlar. Direkt deldim armorlarını çocukların. Güzel, gayet iyi.
tereddüte yer yok.
Ah be, kapatsaydım skill'i çok iyiydi ya. <laughs> Çok iyi ya. Bir ileri bir geri abi. Bir ileri bir geri.
Zorbaya zorbalıkla cevap ver.
Gidiyorum. Çok abarttık buraya, ben çıkıyorum abi. Aslında parayı biraz daha kassak iki bin beş yüz diyor. İtem bitirip öyle gideyim ya. Yamyam gibi çar lan. Güzel. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Abartmayacağım burayı. Adamlar kesebilir bizi. Buraya gelmezler. Gelirseler de bombaya basar kaçarım. Zaten Riven oynuyorum yani. Çok rahat kaçarım abi. Çok güzel oldu. Şu an, şu an bakın hasar bekleme süresi ve can build'imizi yaptık. Şimdi ise biraz daha böyle tanklaşma build'ine doğru gideceğiz. Bunu nasıl yapacağız abi? İki tane itemle. Birincisi Sterak, ikincisi Ölümün Dansı. İki item bize çok güzel tank. Eğer isterseniz biraz da can çalayım, hani aktif damage'im artsın derseniz Hydra. Ama Hydra'da mesela şu tanklara karşı uzun fightlarda çok işlevsel olmayabilir. Şu biraz daha tanklaşmak daha iyi olur abi.
Sahibinin aynası.
O yüzden Sterak ve Death Dance bence yani erken oyun ve oyunun sonu için, yani late game için inanılmaz önemli. Bir flash engage'imiz geldi ya bizim, ben hissettim ya. Değil mi? Siz de bekliyorsunuz o flash engage'ini ya. Geliyor abi flash engage. Kimi açacağız? Jinx'e. Jinx'in flash yok. Jinx hayatta değil ki ama. Hmm, Yone ultisi yok. Yone'ye atabiliriz flash engage'i.
Allah Morgana mısın nesin yeter lan. Allah lan oğlum. Aa, Atabey attı, base'e kaçtı. O da exhaust attı. Şu exhaust'u kim bulduysa Allah belasını vermesin ya. Exhaust abi oyundaki en güçlü spell teleportla beraber. Çünkü hasarınızı bakın yüzde kırk azaltıyor. Mesela kaç yüz vuruyorsanız abi altmış vuruyorsunuz. Yani neredeyse yarı yarıya yani çok bozuk bir spell. Ondan kurtulmanın tek yolda civa yatağın. Civa yatağın da alınmaz bence bütün için. Master onu keser bu arada. Master ya abi. Uğraşılmaz onunla. Morgan'ı keser misin? Lütfen Q'un döner. Hadi aslan. Asya Zhonya bastı. Öldün kanka, W yoksa öldü. Sion kardeşim gel bakalım ne kadar tanksını test edelim. Sion'un yüz kırk dört armor var arkadaşlar. Bakalım ne kadar armoru varmış test edebiliriz. Böyle tek attım çocuğa, ben gidiyorum. Hatta gitmiyorum burada. Burada Yone kardeşimizin ultisi multisi var galiba. Şöyle bir Yone kardeşimize doğru gidebilirsek. Aa, adamlar F F verdi ya. Tam yeni ısınıyorduk. Şu F F verdiler direkt. Yani Riven çok bozuk abi ya. Riven cidden iyi oynarsanız böyle bir ve dokuz atan şampiyonlardan deneyin bence, oynayın diye düşünüyorum. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Yani atlıyorsun, zıplıyorsun, her şeye tek atıyorsun. Bekleme süresi çok fazla. Damage'i çok fazla. Hani e, dengelemesi yok ve neden buff aldığını bilmiyorum. Top lane'de her matchup'ı kazanıyor. Ki R L'ye karşı zorlanıyordu. R L'de nerf yedi zaten. Neden nerf yedi? Yani neden bilmiyorum ya. Değişik, değişik. Canlı yayınları bekliyorum bu arada. Facebook'a gelebilirsiniz. Facebook Apophis yazaraktan ulaşabilirsiniz ya da linklere bakaraktan. Teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.